Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuna hoş geldiniz. Uzun zaman sonra bir Livik atıyoruz. Evet, şuraya inelim. Şimdi silah lazım. Evet, şuradan D P'yi aldık. Ha, adam. Lan, lan. Bunu aldık. Evet, sen de gel. Sen de gel. Kaçma. Bunu da aldık. Hadi. Arkadaşlar videomu destek olmak için abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Lan bir tane daha var. Lan sen nereye gidiyorsun lan? Ha, bunu da aldık. Lan kübezimizi de alalım. Şuradan lootumuzu yapalım. Devam edelim. Ha, adam mı o? Bakayım bir. Bir tane daha geldi. Bunlar ne böyle ya? Nohut gibi düşüyorlar ya. Nereye kaçıyorsun? Kaçma. Aldım bir kere seni. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Daha iyi videolar gelecek. Aa, bakayım bir. Orada da mı adamlar? Yok, diğer taraftan sıkıyorlar. Geldim geldim geldim. O nasıl bir sprey ya? O nasıl düşmez? Hadi. Nereden gidiyor? Ha, solda da var. Evet, aldım onu. Kaçamazsın benden. Kaçamazsın. Hadi. Bir tane daha çıktı. Bunlar böyle nohut gibi düşüyorlar ya. Neyse, bunu da aldık. Bir tane daha geliyor. Sağda. Evet, bunu da aldık. Lootumuzu da yapalım. Devam edelim. D P'de mermi kalmadı ya, sıka sıka. Soldan soldan geliyorlar. En az bir on kille çıkarım herhalde bu maçtan. Arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum. Yorum yapmayı unutmayın. Hangi videoları çekeyim, hangi videoları severseniz o videoları çekmeye devam edeceğim. Bir tane adam, aha. Lan nereye gidiyor? <laughs> Bunlar kolay ya.
Awesome.
Kolay al.
Help!
Çekirge gibi zıplıyorum aynı. Vuramıyor adamlar.
Bayağı da bir loot yaptık ya. O kadar yeterli.
Help!
Adamımızı çağıralım da. Ondan sonra devam edelim.
Please recall me. Awesome.
dört numara da iyi oynuyor bayağı. Şuradan adamımızı çağıralım.
I'm recalling, I'm recalling a teammate.
Evet, çağıralım. Ha, dört numarayla aynı anda çağırdık ya.
Thanks.
Olacak iş değil. Neyse şuradan da hafiften loot yapalım da öyle gidelim bari. Arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Emek veriliyor. Bundan dolayı daha güzel videolar gelecek. Alan geldi. Alana girmemiz lazım. Evet, alana girdik. Buralar sakin gözüküyor şu an. Adam yok gibi gözüküyor. Ama aşağıdan sıkıyorlar mı? Galiba sıkıyorlar aşağıdan ya. Aha, dur bir. Sıkıyor sıkıyor. Hadi. Göster kendini. Aha, aldık. Bunu da aldık. Başka var mı bakayım şöyle. Başka herhalde. Herhalde yok ya başka. Temizledik herhalde. Aynen. Neyse devam edelim. Hadi. Ha bunlar kim lan? Ne var lan adamlar? Ha? Benim mermi niye gitmiyor bunlara? Vay uçan alıcılar sizi vay. Uçan alıcılar, <laughs> uçan alıcıları görüyor musunuz arkadaşlar? Hemen kaçtılar ya. Ama onlar inmeyecek mi? Siz inmeyeceksiniz mi? İlla ki ineceğiniz. Aha, orada adam var. Hadi orada. Adam çok iyi saklanıyor ya. Bizim takım arkadaşı alır herhalde onu. dört numara, dört numara. dört numara aldı onu. Ha, buraya bir araba geldi. Aha, gidiyor. O nereye gitti ya? Karşıya kaçtı herhalde. Aynen karşıya kaçtı. Birazdan sıkar. Sıkınca da onu alırız. Gidelim şöyle. Ha tamam oldu. Ha, ha. Ha, asist oldu ya. dört numara yüzünden, yoksa var ya on oldu dikilimiz.
Awesome.
on tane adam aldıydık şimdi.
Burada adam mı var ya? Niye oraya gitti ki acaba? Ben sesini kasamadım ama aldı o. Botmuş ama zaten herhalde. Neyse bakalım şöyle bir.
Marked a location.
Tepede de adam var da. Evet geçtik buraya. Lan. Ha kızmış ya. Kızı öldürdük. Kızı da öldürdük var ya. Neyse şöyle bir bakalım. Buralar bayağı kalabalık ha. İki numara bayağı sıkıyor. Solda da adam var. Önümüzde de adam var. Ama adamlar bayağı uzakta. Ben de şimdi iki x'le böyle sıkıyorum sıkıyorum gitmiyor. Mermiler niye gitmiyor acaba arkadaşlar P U B G'de? Ara sıra bug'a mı giriyor anlamadım ki. Mermi gitmiyor. Neyse biz devam edelim. Önümüzdeki dağda adam var. Aynen. Adam var. Aşağıdan da sıkıyor. Önümüzde de adam var ya. Aşağıdan mı? Yok. Yukarıda. Onun yukarıda olması avantajlı şu an. Çünkü ben sağdan çıktığım anda beni yukarıdan öldürebilir ama ben onu öldüremem. Ben sıktığım zaman saklanabilir. Ya soldan da sıkıyor ya. Sıkma ya. Ta adam kaç metreden sıkıyor. Dürbün var herhalde onda. Biz de hiç yapmadık ki. iki x aldık çıktık. iki x'te adam bulmaya çalışıyoruz. Şuna bak ağacın arkasında. Mermi gitmiyor. Hadi bir tane yedim. Ha, diğeri aldı ya. dört numara aldı gene. Aratmış zaten adamda. Neyse biz koşalım da şu yukarıdakini alalım bari birazcık. O biraz riskli yerde. Onu biraz almamız imkansız gibi. Neyse sağdan şöyle bir açalım bakalım.
Help!
Hadi görme beni. Görme beni. Çıktıktan sonra gör. Şurada bir duralım bakalım neredeymiş o. Ha, sağdan. Sağdan gelecek ya. Sağdan gelecek. Sağdan geliyor. Geldi. Geldi. Yaklaştı ha görme.
Marked a location.
Ama görme. Ne kadar sıksam boş. Adam yukarıda olduğu için aldı ya. Şuna bak, olacak iş değil ya. Adam aldı ya.
It's safe here. Got it.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Save me.
Video buraya kadardı. Sadece bir tane adam alamadım. Onu da zaten takım arkadaşlar aldı. Hoşça kalın.
Thank you.